yedi yıldır fark ettiğim şu ve içimi acıtan da bu. Bir kültür yok oluyor.
Bulgular gösteriyor ki buğdayın evcilleştirildiği, yani tarıma geçildiği en eski yer.
Nereye gidiyoruz anne? Hı?
Hı?
Çayönü'ne ne diyordunuz siz?
Nasıl nasıl?
Çayönü'ne ne deniliyor? Kürtçe ne diyordunuz oraya?
Berçayı aynı.
Berçayı.
Aynen Berçayı.
Ha, Çayönü, Berçayı. Bak direkt çeviri yapmışlar.
Evet, Berçayı.
Ee, Diyarbakır'da Sur içinde Amida Höyük'e aslında çok yakınız.
Çok yakın. yüz metre, yüz yüz elli metre.
Galiba yüz metre ya var ya yok. Aynen öyle.
Evet.
Yine tescilli tarihi bir evde, bir atölyede daha doğrusu. Ee, buğdayın, insanlığın, e, bakliyatın e, peşinde gitmeye karar verdiğimde e, şey Mehmet'le, işte Mehmet de bu arada gastronomi öğrencisi.
Evet. Yok, mezunu.
Ee, evet, mezunu, çok pardon, çok özür dilerim.
Başardım. Ne demek?
Evet, gastronomi e, e, mezunu.
Ne demek? Başardım.
E, biz Diyarbakır'da aslında Diyarbakır'da Mezopotamya'nın e, en önemli şehirlerinden bir tanesi Diyarbakır. E, burada insanlığın doğduğu yer, işte e, tarımın doğduğu yer. E, buradan yola çıkarak acaba böyle bir kayıt alabilir miyiz?
Evet.
E, tarım tarihini kayıt edebilir miyiz? E, tarım kültürünü kayıt edebilir miyiz diye yola çıktığımızda e, bütün bu okumaları yapt, yaparken e, karşılaştık. E, Çayönü'yle aslında karşılaştık değil mi Mehmetciğim?
Evet.
Hı hı.
Zaten şu bu masaya yatırdığımız konu da Çayönü. Çayönü'nü seçme nedenimiz, yani abla da biraz e, abla dememe sakınca.
Hiçbir sakıncası yok.
Heh. Ablanın da dediği şey doğrultusunda ben Diyarbakır'a dönerken zaten tam böyle bir şey hayal etmiştim. Ee, Diyarbakır'ın gerçekten keşfedilmeye değer bir, bir sürü özelliğinin olduğunun farkındaydım. Çoğunu ben de bilmiyordum. Yani hani e, gelir gelmez de hani kendim tam Diyarbakırlıyım ama birçok şeyi bilmiyordum ve bir araştırmaya koyuldum.
Evet. Hı hı.
Koyuldukça da derinleşti yani, bitmiyor. Yani sonuçta neredeyse Höyük dediğiniz yerin beş bin yıl kesintisiz yönetim merkezi.
Kesinlikle bitmiyor.
Höyük dediğimiz yer benden yüz elli metre ötede.
Aynen öyle, evet.
Diyarbakır merkezi baz alarak Ta, bir nevi bulduğumuz tarihi e, eserler olur veya gıda, gıda ağırlıklı bir projeye başladık biz, evet.
Hı hı. Evet. Gıda ağırlık daha çok.
Burada da mesela seçebileceğimiz en iyi yer de Çayönü'ydü. Çünkü tarımsal faaliyetin başladığı ilk, yani tarihteki ilk yerleşim alanlarından biri. Hatta belki de en önemlisi. Bugün de onu çalışıyoruz. İşte e, Çayönü de mesela hani bize çok yakın, Ergani'nin yedi kilometre ötesinde olmasına rağmen ben de çok detaylı bilmiyordum ve öğrendiklerimizi burada bile yani şaşırtıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben öğrendiklerimden şaşırıyorum.
Hı hı.
Yani konuşabiliriz üzerine.
Peki aslında işte mutfağı, yani bir mutfak e, veyahut ım, şey yapmak, yemek yapmak sadece malzemeleri bir teknik, bazı tekniklerle bir araya getirmek değil yani.
Yok. Değil, değil, değil.
Evet, E, şeyi fark ettik yani bunu biz mutfağa girerken mercimeğin nasıl geldiğini, bulgurun nasıl geldiğini, buğdayın nasıl geldiğini, e, aslında bu- bunlarla çok ilgili.
Evet.
Bunların peşine düşünce bambaşka bir kültür ve tarihle e, karşılaşıyoruz.
Evet.
Açıldıkça açıldı e, biraz.
Bu daha laf yani kesmek gibi olmasın. Bu daha eğlenceli. Yani mesela ben diyelim e, açıkçası abla teşekkür etmem gerekiyor sana.
Hı hı, tabii. Hı hı hı.
Çünkü ben burayı kurgularken çevremdeki hiç kimseye anlatamadım kurgumun ne olduğunu. Yani insanlar hep işte yani burası bir atölye, bu gıdaların kayıt altına alındığı, nerede hatta mümkünse yetiştirilmesinden tut da işte e, kayıt altına alınması, bizzat bu mutfakta pişirilmesi falan, hani biraz daha bunu istiyordum ve bundaki en büyük destekçim de yani sendin.
Hı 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 hı. Kesinlikle.
Çünkü başka kimse anlamıyordu. Ya restoran yapmayacaksın da <clears throat> ve heh, niye uğraşıyorsun veya işte yemek yemeyeceksek niye yani ne, ne, ne yapayım?
Niye o kadar uğraşıyorsun? Evet.
Yani hala da anladıklarını sanmıyorum. O acayip var, aşırı var da bugün azalttığımı düşündüm. Demek ki ne kaçırmışız.
Çay doldurayım mı sana?
Yok abla, ben de. Ha, tamam.
Bence de çok dursun. Evet.
Abla sadece kendine çay alıyor.
Tamam. Az önce neyse kayıtlarda var az önce.
Ses, ses var.
Na, onu keseriz abla.
Kendim e, şey teklif ettim. <laughs> Benim tabii yani yedi yıldır e, zannedersem e, tarımla e, ve gıdayla ilgileniyorum işim gereği.
Evet. Evet.
yedi yıldır fark ettiğim şu ve içimi acıtan da bu. Bir kültür yok oluyor. Yani bu kültürün, bu tarım kültürünü, kadim tarım bilgisini bilen insanlar e, maalesef ömrünün son demlerinde, e, bil, bilmeyenler de buna ilgi duymuyor.
Evet.
Dolayısıyla bir köprü olmak, yani bir kayıt altına alma fikri hep vardı bende de.
Aynen öyle.
Kişisel olarak çok ufak tefek kayıt altına alıyorduk elbette bu e, kültürü.
Evet.
Ama bunu çok profesyonel bir şekilde hakikaten herkese ulaşabilecek şekilde kayıt altına almamız lazım. Yoksa bir kesinti oluyor. Bu aktarım olmazsa e, bizim aslında kendi tarım geçmişimize dair bir e, ziyan içerisinde oluruz.
Hı. Böyle bir proje, ben biraz sıkılgan bir insanım ama böyle bir proje hep şeyimi diri tutuyor. Hani e, merakımı diri tutuyor.
Hı hı hı.
Düşünsene ya, Diyarbakır ben araştırdığımdan beri yani E, kent merkezindeki tarihi yapılar bir kere hani neredeyse sınırsız, ha, sınırsız sayıda.
Kendi başına tabii ki aynen öyle. Hı hı.
E, bir de ilçeleri var.
Hı hı.
Mesela ilginçtir, Diyarbakır'ın bütün ilçeleri hemen hemen, bütün demeyeyim de Bismil, ya Bismil değil, e, hatta Bismil'de Ergani <laughs> var var.
Hı hı. Evet, evet Bis Bismil'de Körtik Tepe var yani evet. Hı hı.
Şahane e, obsidyen taşlar var, evet, e, müzesine de gittik.
Bu arada aynen evet. Hı hı. Hı hı.
Yani özellikle Ergani, Eğil ve e, şey Silvan mesela Diyarbakır'dan daha eski.
Hı hı.
Çok daha eski.
Tabii. Hı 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 hı.
Yani e, Diyarbakır biraz çevreden merkeze doğru gelişmiş.
Hı hı hı.
Yani ilçeleri ondan daha eski.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
E, o herhalde bütün medeniyetlerin toplamı da burada buluşmuş.
Burada buluşmuş.
Bu Diyarbakır. Ama mesela biz Diyarbakır'da da kalmayacağız.
Kalmıyor.
Özellikle bu bölge olacak ama onu e, merkezi Diyarbakır ve bu bölgede ne varsa en azından biz talibiz.
Hı hı. Yani yarın öbür gün Batman'a gidebiliriz, Hakkari'ye gidebiliriz, Şırnak'a gidebiliriz.
Hem tabii işte bu ilgiyi daha canlı yani heh,
Bunların hepsini evet kayıt altına almak gibi bir niyetimiz var.
var.
Aslında bir, bir taraf kayıt altına almak, bir tarafta da şöyle bir şey var. Ee, yani büyük şehirlerde ve e, toprakla bağı yok insanların.
Evet.
Toprakla bağ olmadığı için yani bizim annelerimiz işte okumalarımızda gördük ya, annelerimiz tohumu atarlar. Ondan sonra üstüne kar yağar, sonra hafif hafif baş verir, sonra bunu ekerler, ekin ekin halini biçerler, ondan sonra döverler, bir bulgur veya buğday haline getirirler.
Hmm.
Bu bir yıllık bir süreç.
Evet.
Bu bir yıllık bir süreçte şehirlerde genelde markete gidiyoruz, on beş dakikada pakette alıyoruz ve geliyoruz.
Evet. Alıyoruz.
Tüm o bir yıl o bir pakete sıkışmış vaziyette.
Hmm.
Do- Dolayısıyla toprakla bağımız da kopmuş vaziyette.
Evet. Evet.
Yapmak istediğimiz bir tarafta elbette kayıt altına almak, bir tarafta da ama insanların tekrar toprakla bağını kurabilmek.
Evet.
Kurabildiğimiz kadarıyla, çok büyük iddialarımız yok ama hani kurabildiğimiz kadarıyla evet.
Olabilir. Yani, yani. Ya biz merkeze kendimizi alıyoruz. Yani mesela ben öğreneyim, ben e, tarımın nasıl yapıldığını öğreneyim.
Evet. Tabii evet. Bu arada bizim için de bir öğrenme süreci kesinlikle.
Ben göreyim, e, bu gördüğüm gördüklerimizi de aktaralım.
Hı hı.
E, ilgi duyanlar ya da işte merak edenler izleyip zevk alırlarsa ne ala.
Aynen öyle, evet. Hı hı.
Almazlarsa en azından benle sen bir sürü şey <laughs> öğrenmiş olacağız bu yolculukta.
Biz bir birçok şey öğrendik. Mesela şeyi öğrendik işte hemen. Yani Mezopotamya, işte bereketli hilal dediğimiz Mezopotamya bölgesi ama öz- özelde Karacadağ ve e, Çayönü.
Evet.
İlk şehirleşme, ilk sanayi sitesi, hatta yani kendi döneminde ilk sanayi sitesi, evet aynen.
Yani metallerin işlendiği, evet. Özellikle bakır
E, e, ketenin, e, kotonun ve ilk e, formüle edildiği, işlendiği yer.
işlendiği. Ha, evet.
Başakların ilk ekmeğe dönüştüğü, mercimeğin ilk yemeğe dönüştüğü, atın evcilleştirildiği, hayvanın evcilleştirildiği, tavşanın yakalanıp yemeğe dönüştürüldüğü ilk yer.
Hayvanların ilk kez, evet. Evet.
Yani inanılmaz muazzam bir şeyle karşı karşıyayız aslında.
Evet. Evet.
Hemen yanımızda bu arada.
Tabii. Ha.
seksen doksan kilometre galiba.
Yok, altmış altmış falan ya vardır ya yoktur.
Yedi, evet. Herhalde evet. Hı hı.
Saparsa da yedi kilo da sa- sapıyor.
Yani inanılmaz bir, bir şey yani bu.
yedi kilometre. Ha.
Hı hı.
Yani Çayönü o zaman şöyle, e, mesela Çayönü açıkçası ben Diyarbakırlıyım, görmemiştim.
Hı hı.
Yani ben Hilar mağaralarından ibaret sanıyordum.
Hı hı.
Yani sonradan işte yaptığımız okumalarda e, tamam gerçekten şahane Hilar mağaraları ama Hilar mağaraları bir nekropol, yani ölü mezarlar ya da kaya mezarlarından oluşuyor.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Tabii Selçuklar, Osmanlılar, Romalardan devralıp daha e, farklı şekillerde kullanılmış ama asıl hikaye şeyde başlıyor, Çayönü'nde tabii.
Hı hı. Hemen iki yüz üç yüz metre ilerisinde Çayönü var.
Çayönü'nde başlıyor.
Evet.
Yani asıl hikaye orada başlıyor. Ve kazılar e, belirli aralıklarla hala sürüyor. Orada mesela asıl bu dediğimiz tarım devrimi, Neolitik devrim, işte o devrim devrim diyorsa karargah orası.
Hı, evet. Hı hı.
Ha, karargah Çayönü yani.
Kesinlikle orası. Bir gitmek lazım aslında. Bir gidip görmek lazım.
E tabii gideceğiz. Yani gideceğiz.
Ama bu arada şey, e, annem, evet ben çok gittim.
Sen gitmişsin. Sen gitmişsin.
Hı.
He, ama ben utanırım.
Ben annemi de götürdüm ama şimdi ikna edelim.
Ha.
Annemi de e, beraberinde, evet annem oralı.
Oralı zaten. Oralı.
Hatta annemin şöyle bir e, hatırası var onunla ilgili.
Hı.
Çok yakın bir köye, hemen karşısındaki Hilar Mağaralı'nın hemen karşısındaki köye e, babamın tayini çıkıyor. E, annemler oradayken kazılar o dönem başlıyor.
Evet. E, bu daha iyi.
Evet, yani kazı ekibine yemek yaptığını falan anlatıyor işte köylülerin annem.
Ha.
Dolayısıyla hani e, annemi alıp bir gitmek lazım sanki ama. Hı hı.
E, böyle ikna etmesi zor ama ikna edebilir miyiz?
E, Edeceğiz, edeceğiz, gideceğiz beraber.
Eder mi? İlk bölümümüze bir el atsın.
Ondan sonra evet, evet tamamdır.
Ha, yani gelirse iyi olur.
İnşallah gidelim. Hı hı.
Tamam.
Yo yo gelir, gelir. Hı.
Kafatasları çıkıyordu.
Hı.
Ee, onları da başka bir ekip geliyordu, onları temizliyordu, götürüyordu. Ama nereye götürüyordu?
Hı.
Tabii ben o kadar şey değilim.
Hı.
Burada burada yemek getirenler kişiler yani köyde anlatıyordular.
He. Hı.
Ha, bu kadar ben şey yapıyorum.
Kazı şeyde yani Hilar'dan mı o kemikler falan çıkıyordu yoksa bu burada?
Burada, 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 burada.
Hilar'dan daha çok.
Ha, Hilar'dan da.
Hı hı, evet. Hı.
Evet, burada. Ben burayı biliyorum.
Ha,
Hı hı.
Hilar'ı bilmiyorum.
anladım.
Ondan önce kimse bilmiyor muydu? Böyle.
Kimse bilmezdi anneciğim.
Hı.
Hiç kimse bilmiyordu. Burada
Hı.
Yani ama mağara belliydi, ortadaydı değil mi?
yo yo mağara hepsi düz olmuştu.
O
Düz düz.
ha, o tepe komple.
Hepsi düz olmuştu. Onlar kazıya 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 mağara çıktı ortaya.
Ha, o mağaralar da
Ha, siz
Şimdi mağarayı size göstereceğim.
gömülü.
Orası düzdü. Hiçbir şey görünmüyor.
Hı.
Kaza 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 çıktı ortaya.
Hı.
Hı.
Ha, buğday yoktu.
Hı.
Dari vardı, beyaz dari, kırmızı dari vardı.
Hı.
Bir de arpa vardı.
Hı hı.
Zenginler ekerken tabii böyle sinorlardan, tarlanın sinorlarından taneler düşmüş ya, o taneler orada kimse gitmez, o taneleri toplamaz.
Evet. Evet.
Biz o taneleri biz kendim başak diyorduk.
Hı hı.
Başak. Onları toplaya toplaya böyle bu kadar bu kadar böyle topladık topladık, tohumumuzu çıkarttık, yemedik.
Hı.
Yemedik, ektik. Ertesi sene ekledik.
He.
Evet, ektik. Tarlaya ektik, çoğaldı. Şimdi dediler biz burguru nasıl yapalım, bu buğdayla nasıl bir şey çıkaralım?
Evet.
Dedi burgur yapalım. Ama burgur nasıl yapılıyor?
Hı.
Baktıysa sadece buğdayla dıstardan geçirmekle olmuyor.
Hı hı.
Burguru kaynattılar, sonra kuruttular, serdiler, kurudu.
Hı. Hı.
Sonra dövdüler.
Hı. De Mirkut, şimdi Mirkut, evet.
Mürkütle, he, ha, mürkütle, cürle dövdüler.
Hı hı. Hı.
Tabii o kabuk kalktı, üstünde kabuk var.
Hı.
O kabuk soyuldu.
Hı hı.
Gene aldılar, serdiler, kurudular. Sonra dıstardan geçirdiler.
Hı.
Dıstardan geçirince eleğin üstü iri kaldı.
Hı. Evet.
Onu kaldırdı bir tarafa.
Hı.
Onu başka bir şeye kullandı. Şimdi onu da söyleyeceğim.
Hı.
Ha, eleğin altına girince
Elin, eleğin altındakiler, evet.
e, e, alttakine onu da iki bir aşama bir aşama daha geçirmesi lazım. O aşama un eleğiyle geçirdi.
Hı hı hı.
Un eleğiyle geçirdi. O elekten kalan, un eleğinden kalan onu da şey yaptılar.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Onu burgur yerine kullandılar.
Hı hı.
Onu burgur. O burgur.
Hı.
Ha, eleğin altına girerken onu da burgur ekmeği yaptı.
Hı. He, elin altında kalanlar bulgur.
İnce olan.
Evet.
Daha ince olan.
Evet, ince olanı ekmek yaptılar.
Hı.
Ama saçta pişmiyor.
He, o saçta pişmiyor mu?
Yani pişse de içi hamur kalıyor.
Hı hı.
Kalın ya o, o yüzden.
E, kalındır.
Evet, tamam.
Tabii birbirine çok yapışınca kalın oluyor.
Hı.
Ne yapalım? Bunu başka bir şeyden yapalım.
Hı hı.
Başka bir aşamaya yapalım. Ne yapalım, ne yapalım? Aldılar, yoğurdu, yoğurdular.
Hı.
Ha, tabii birazcık da maya koydular. Hevi tırşık.
Hı. Hevi tırşık ekşi maya demek, evet.
Ha, ekşi maya.
Hı hı.
Ha, ha, biraz onu koydular.
Hı.
Biraz beklettiler.
Hı.
Beklettiler, sonra açtılar güzelce yuvarlak.
Hı hı. Hı.
Bir tepsiye dizdiler.
Evet.
Ha, sonra ama içine ne koyalım? Sadece onu içine ne koyalım?
Hı. Bera.
O burguru pişirdiler.
Hı. Evet. Evet.
Ha, ya, tereyağıyla, kavurmayla.
Hı.
Ha, o biz ona şey diyorduk, gerenk, kenger.
Kenger. Hı hı.
Kengeri de aldılar, o burgura karıştırıp pişirdiler, o ekmeğin içine dizdiler. Açtığı ekmek var ya.
He, bu ekmeğin içinde değil, e, börek gibi iç iç harç mı gibi düşün.
Aynı bu harcı yaptı.
He, bulgur ekmeği ama bir şeyde mesela bizim bildiğimiz bulgur ekmeği hamurun içinde şey var, salçası var, soğanı var, hepsini karıştırıyorlar.
Karıştırıyor. Önce ne salça vardı, ne baharat vardı, ne de soğan vardı.
He, bu bunlardan.
Bunlar yoktu. Biz bununla değerlendirdik.
Hmm, bu salçası, soğanı olmadan önce siz böyle
Kengeli.
Böyle yapıyorduk.
yapıyordunuz. Aa, anladım şimdi.
Sonra bir, bir daha ekmek, onun hamurunda bir ekmek daha açtık, kapattık.
Hmm.
Kapattık. Sonra bir tepside kapak yaptık.
Hmm.
Közümüzü açtık. Köz vardı. Közü açtık. Tepsimizi dizdik o közün içine.
Hmm.
Üstüne önce kül, sonra köz.
Hmm.
Saat yoktu, bir şey yok. Tahminen.
Hı hı.
Tahminen ne kadar süre pişti de demek ki tahminen pişti, çıkarttık. Ama o şey şeyle kestik.
Kestik börek, börek gibi.
Evet, börek gibi tabağına aldılar, yediler.
Hmm.
Tabak yoktu. Aslında herkes etrafında oturdular.
Tepsinin etrafında.
Evet, tepsinin etrafında oturdular anneciğim. E, kimisinden ayran vardı, kimisinden pekmez vardı.
Hmm.
Pekmez şerbet kola yerine kullanıyordu. Evet, kola yerine kullanıyordu.
Bu kimisi de komşular değil mi teyze?
He?
Evet, evet, bazı.
Komşular yani hani kim
Yo yo hayır hayır, biz kendimize bunu yapıyorduk. Komşular, misafirimiz gelince biz onu da gene yapardık.
tam kimisi
Yani misafir de olsa.
he, yo yo ben şey dedim hani kimisinde pekmez kimisinde ne varsa.
Bazı evlerde vardı pekmez, kim, kimisinden yani bazı evlerde yoktu.
He. Tamam. Yok tamam.
Bende pekmez vardı, sen annende ayran var. Benim ayrı pekmezim vardı.
Evet.
Ben kendime çay yerine, yerine kola yerine pekmezimi şerbet yaptım.
Hmm. Şimdi şeyi ne zaman bulgurun içerisine soğanı, salçayı koyup şimdi bizim mesela dışarıdan fırınlardan alıyoruz ya Diyarbakır'da hani fırınlarda alıyoruz işte bulgur ekmeği.
Evet. Hı hı. Evet, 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 anladım seni.
Onu ne zaman oraya geçmişler? Ondan önce yoktu değil mi?
Bence bu yok, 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 yok.
Senin zamanında yoktu yani.
Hiç zamanımda hiç yok. Benim zamanım zaten annemin, ninelerim zamanında hiç hiç yoktu.
Hmm, sonradan olmuş bir şey.
Sonra da bu yenidir, bu da yenidir ha, yani bu da yenidir.
Hmm, ama eskiden içine böyle kenger, e,
Ee, ki,
Olan.
kavurma, et var.
evet, evet, evet. Ot, ot, ot,
Burada olan.
Hmm.
Köyde olan.
ot, ot, ot ne buldu?
Hmm. Aslında bulgur ekmeği, siz buna bulgur ekmeği mi diyordunuz?
Evet, biz buna bulgur ekmeği diyorduk.
He.
Biz bulgur ekmeğini şey hani bunu evet e, onu öyle
Bunu annenin dediği gibi yapacağız.
Yani evet.
yapacağız çünkü yani evet şimdi düşünüyorum işte okumalarda da biz de hani hiç karşılaşmadık ya salça ve soğan yani
Yok çünkü salça gelmemiş şey bir şey.
Yoktu.
eskiden hakikaten yoktu.
Yok, yok.
Belki son elli yıl vardır ya yoktur yani.
Vallahi
Yok yok elli yıl da yok.
elli yıl bile yoktur.
ben pek bir
Yani iki bin yirmi üçe tekabül e, iki bin yirmi baz alsak
Baz alsak dahi yok. Ya bizim köyde yok.
yok, yok, yok salça yoktu hiçbir yerde.
bile bin dokuz yüz yetmişli yıllar, seksenli yıllar.
Değil ki bizim yanımızda hiçbir yerde salça yoktu. Bile soğan yoktu. En son soğan çıktı geldi.
Hmm.
Evet, domates gene öyle. Yani bir şey yoktu ya anneciğim.
Hmm.
Hı, evet.
Hmm. Dolayısıyla aslında ne var? Tahıl yani buğday,
Köyde ne varsa.
Evet.
ot, kenger ve et.
Ha, ha.
Aslında üç temel besinle
Evet.
Evet, bu vardı.
e, yemek yapmışlar sürekli.
Ya bir de mesela
Evet.
Evet.
şimdi abla hani salça yok diyor da mesela
Sürekli hemen hemen sürekli
Evet.
Diyarbakır ö- özelinde salça ve baharatlar falan var.
yapıyorduk.
Hı hı.
Yani o kent merkeziyle alakalı. Ya çünkü bu o zaman köyle kentin de
Evet, şimdi köy yerinde evet.
Evet.
o kadar e, şey yok, ilişkisi yok ya.
Evet, ilişkisi hiç yok, doğrudur.
Yani
Bence yani ben öyle çok hatırlamıyorum ama salça kent yerlerinden de yoktu.
o derece.
Ama ilk gel- gelse bile ilk kente geliyor.
Evet, o derece.
Köye gelmesi en geç oluyor köy yeri.
Evet, biraz evet biraz zaman alıyor.
Evet. Hı hı. Hmm.
Evet, sene alıyor.
Ya salça sonuçta hani
Ha, anne kupanı öyleydi.
Evet.
Ha, ha. Tabii ki
domates yani ka- kaç yüzyıl önce gelmiş ülkeye yani.
ama gel biz köylerde yoktu.
Ya ben de zaten hani
Köylerde yoktu yani
Hmm.
<laughs> bilmiyorum.
gelmişler köylerde yoktu. Biz köyde yaşadığımız için köyde yoktu.
Yok yok zaten ola, olanın peşindeyiz.
Evet. O, o evet, evet anne.
Neyse o yani mesela o zaman ne tamam sizin öyle de hani ben mesela bari köyle kentin ilişkisi yok.
Hmm. Hı.
Köyde yani kentte salça olsun. Şimdi orada da yoksa yani biraz iş karışıyor ama.
Yani biz o buğdayla
Nasıl karışıyor? Ha.
Ya şöyle karışıyor. Mesela e, hani burada diyelim e, hani buğdayın bulunmaması bir sorunken şimdi daha mesela teyzenin yaşı kaç?
Hı. Hı.
altmış olsun diyelim.
altmış beş.
E, altmış altmış beş salçanın gelmediği dönem mi hatırlıyor?
Den söz ediyoruz. Evet.
evet,
Soğanın olmadığı.
Dı dönemden söz ediyoruz.
evet.
Evet hani ve altmış yıl.
Evet. Evet. Yani aslında ş- ş- yani biz bunu mesela şu an burada annemden öğrenmesek, kayıt altına almasak aslında şunu öğreniyoruz.
Evet. Evet.
Bulgurlu ekmeğin salça ve soğanla e, bizim mutfağımıza girdiğini falan ö- düşüneceğiz.
Tabii. Tabii. Öyle.
Yok,
Evet.
Geleneksel bulgur ekmeği.
yok öyle değildi.
Halbuki yani ve salça ve soğandan önce peki bu bulguru ne yapıyorlarmış? İşte evde ne varsa onu yapıyorlarmış. O, onu e, aslında işte kayıt altına almak istediğimiz nokta da bu yani.
E, doğru olan da burası zaten. Asıl olan da burası.
Evet. Hı hı.
Bu vardı kızım, su.
Yani çünkü şey yani salça diyelim şehirli desek e, daha orada var desek dahi sonuçta birkaç yüz yıl geriye gitsek şehirde de yok.
Hı. Hı.
Yani domates yok ki salçası olsun.
Tabii domates de çok yok. Domates çok
Domates yoktu yavrum,
Dolayısıyla
sonra geliyor ülkeye.
domates.
teyzemin verdiği tarif daha orijinal ve kayıt altına girmeyi hak eden bir tarif.
O zaman eee şeyin mutfakta onu yapıyoruz.
Sade olan yapacağız.
Hmm.
Tabii şimdi yani bu konar göçer ilk yerleşik hayata geçmiş bu insanlar eee, bu yemekleri bize bırakıyorlar.
Deneyeceğiz. Teyzeninki gibi olmayacak.
Buğdayı bize miras bırakıyorlar.
Evet.
Sonra bu yemek bu yemekler evriliyor ve buğdaydan işte bir sürü yemek öğreniyoruz yani. Eee, Sonra ilginç, e, Çayönüller ve Hilar Mağarası'nda bu Çayönü, yani bu bölgede yaşayan, iki bin yıl boyunca yaşayan bu insanlar birdenbire tarih sahnesinden siliniyorlar. İlk yerleşime, yani evet aynen öyle, buradan siliniyorlar.
Yani buradan sizin buradan.
Evet. Şimdi ilk yerleşen o ilk toplum, yani tarih bilimciler tabii ben, biz tarih bilimci değiliz. Okumalarımızdan yola çıkarak söylüyoruz bunların hepsini. Ee, iddia odur ki ironik bir şekilde ilk konar göçerler, işte Karacadağ'da mesela konar göçerler var, işte koçerler.
Evet.
İlk konar göçerliğin tarihini de e, başlatan Bura, bura, buradan, evet iddia odur yine buradan göçen insanlar, bu, bu, yani buradan giden insanlar.
Buralı. Buranın halkı. Evet.
E, dolayısıyla belki bir sonraki durağımız Karacadağ olur, bilmiyoruz tabii.
Evet.
Yani hani Karacadağ tabii şeyin peşine düştük, buğdayın peşine düştük.
Olur.
Buğdayın yabani formunun, gen merkezinin olduğu yerde Karacadağ.
Asıl yer orası.
Ee, belki sonraki programımız orada ama dediğim gibi Çayönü'nde ironik bir durum var. İlk yerleşim yeri, yani ilk yerleşime geçmiş insanlar sonra ta iki bin yirmi üç yılına kadar konar göçerliği de devam ettiren, o başlangıcı yapan insanlar da onlar olduğuna dair e, şeyler var yani.
Var. Hala Karacadağ'da var. En azından okumalarımız onu söylüyor.
Evet, okumalarımız o yönde, evet. Yani ilginç bir yerdeyiz, çok bambaşka bir yerdeyiz yani.
Şuradan bir insan canlansa, bu mağarada yaşayan bir insan teyzeyle çok farklı şeyler söylemez herhalde, yöntemler aynı.
Evet. Hemen hemen aynı şeyleri söyleyecek. Bir buğdayı nasıl yemeğe dönüştürdüğüne dair aynı süreci.
Aynı. <laughs> Yani biz bir tarif istedik, sen tarih anlattın teyze.
Aynen.
Eyvallah.